Merhaba arkadaşlar, yasamanın işlemleriyle dersimize devam edeceğiz. Tabii ki yasamanın işlemleri dediğimiz zaman öncelikle aklımıza kanunlar gelecek. Bütçe kanunları, anayasa değişiklikleri, bunlar yasamanın işlemleriyle ilgili olan konulardır arkadaşlar. Öncelikle kanunlarla başlayacağız dersimizi. Kanunlar dediğimiz zaman bilmemiz gereken en önemli nokta, kanun teklif etmek için sadece bir tane milletvekilinin yeterli olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi kanun teklif etmek için bir tek milletvekili işlemi yapabilir arkadaşlar. Bu milletvekili kanun teklifini, evet, şu şekilde sıralamayı yapalım. Görsel olarak da hafızanızda daha iyi kalıcı olur. Bir milletvekili kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına gönderir arkadaşlar. Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına gönderildi kanun teklifi. Tabii ki başkanlık nereye gönderecek arkadaşlar? Bir komisyona gönderir. Komisyonda incelenir bu kanun teklifi, denetlenir, bakılır arkadaşlar. Evet, sıralamamız bu şekilde. Meclis Başkanlığı komisyona gönderir. Komisyonda incelenir, denetlenir, bir rapor hazırlanır arkadaşlar. Bu rapor yeniden komisyon tarafından Meclis Başkanlığı'na gönderilecektir. Evet, komisyon raporu hazırlar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yeniden gönderir arkadaşlar. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderir. Meclis Başkanı Genel Kurulda oylamaya sunacaktır arkadaşlar bunu. Genel Kurulda oylamaya sunulması işlemine bakacak olur isek. Evet, Genel Kurulda oylama. Şimdi arkadaşlar, Genel Kurulda oylamaya sunulacak da bizim bir toplantı yeter sayımızın olması gerekiyor. Bir de karar yeter sayımızın olması gerekiyor. Öncelikle toplantı yeter sayısına bakalım. Evet, toplantı yeter sayısı. Arkadaşlar, toplantı yeter sayısı üye tam sayısının, ifadelere dikkat edelim lütfen. Üye tam sayısının 3'te 1'inden az olamaz. Yani 600 milletvekilinin 3'te 1'i ile toplanacak. Yani arkadaşlar 200 milletvekili ile toplanması gerekiyor. Şimdi 200 milletvekili ile toplantı yeter sayısı gerçekleşti de karar yeter sayısı kaç olacak arkadaşlar? Bakalım şimdi karar yeter sayısı diyeceğiz. Evet, karar yeter sayısı ise toplantıya katılanların salt çoğunluğu olacak arkadaşlar. Evet, toplantıya katılanların salt çoğunluğu. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Toplantıya katılanların salt çoğunluğu denildi. Dikkat ediyorum, üye tam sayısının salt çoğunluğu demiyor. Öncelikle bunu bileceğim. İkincisi, toplantıya katılanların salt çoğunluğunu alacağız da bu salt çoğunluk hiçbir zaman üye tam sayısının dörtte birinin bir fazlasından az olamayacak arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Yani dörtte birinin bir fazlasından az olamaz dediği için bu sayı, yani toplantıya katılanların salt çoğunluğu diyor ya arkadaşlar, o sayı 151'den az olamayacak. Evet, 151'den az olamaz. Evet. Şimdi arkadaşlar genel kurulda bu şekilde bir oylama yapıldı kanun teklifiyle ilgili. Ancak şu aşamada, yani şu karar yeter sayısıyla birlikte kabul edilmedi arkadaşlar. Reddedildi kanun teklifi. Bu şekilde reddedilen bir kanun teklifi var ise dikkat etmemiz gereken hususlardan da birisi bu. Reddedilme tarihinden itibaren bir yıl geçmedikçe yeniden meclise geri bu teklif gönderilemez arkadaşlar. Buradaki ifadeyle lütfen kadük olmayı karıştırmayalım. Şu kısımda reddedilen kanun teklifi reddedilme tarihinden itibaren bir yıl geçmedikçe asla yeniden meclise geri gönderilemiyor arkadaşlar. Peki bu şekilde kabul edildi kanun teklifi. Nasıl yürürlüğe girecek? Ne zaman yürürlüğe girecek arkadaşlar? Şimdi işlem artık Cumhurbaşkanı'na geçti. Evet, Cumhurbaşkanı Arkadaşlar Cumhurbaşkanı ya bu kanun teklifini 15 gün içerisinde resmi gazetede yayımlar ya da meclise geri gönderecektir. Ancak ikisinin de farklı koşulları var. Şunu bileceğiz arkadaşlar. Veto ettiğini düşünelim. Yani bu kanun teklifini meclise geri gönderdiğini düşünelim. Eğer mecliste bu kanun teklifi hiçbir değişikliğe uğramadan üye tam sayısının salt çoğunluğu ile aynen kabul edilir ise o zaman Cumhurbaşkanı bu kanunu resmi gazetede yayımlamak zorundadır. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu yeniliktir, bir değişikliktir. Yeni geldi sistemimize. Evet, Cumhurbaşkanı eğer bu kanun teklifini yayımlamayıp veto eder ise, meclise geri gönderir ise meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu ile kanun teklifini değiştirmeyip aynen kabul ederse Cumhurbaşkanı bunu artık yayımlamak zorundadır arkadaşlar. Cumhurbaşkanı kanunları 15 gün içerisinde resmi gazetede yayımlar arkadaşlar. Peki Cumhurbaşkanı 15 gün içerisinde resmi gazetede kanunları yayımladı da kanunlar ne zaman yürürlüğe girecek arkadaşlar? Burada da yine bir değişiklik söz konusu. Eğer meclis tarafından özel bir tarih belirtilmemişse arkadaşlar, Cumhurbaşkanı resmi gazetede yayımladığı gün kanunlar yürürlüğe girer. Bunun tek istisnası var arkadaşlar. Bu istisna da şu şekilde karşımıza çıkıyor. Seçim kanunları ile ilgili yapılan değişiklikler resmi gazetede yayımlanmasından itibaren bir yıl geçmedikçe yürürlüğe giremez arkadaşlar, uygulanamaz. Evet, burada aslında konuyu anlatırken teklif edilmesiyle ilgili kısımda bir milletvekilinin teklifi sunması için yeterli bir sayı olduğu, yine arkadaşlar genel kurulda toplantı ve karar yeter sayılarını gördük. Genel olarak değişmez toplantı yeter sayımız üye tam sayısının 3'te 1'i ile toplanır. 200 milletvekili. Karar yeter sayımız ise arkadaşlar toplantıya katılanların salt çoğunluğu. Dikkat ediyorum, üye tam sayısının salt çoğunluğu değil ve toplantıya katılanların salt çoğunluğudur. Ancak bu salt çoğunluk arkadaşlar üye tam sayısının 4'te 1'inin bir fazlasından az olamaz. Yani 151'den az bir rakam olamaz arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Ve burayla ilgili, kanunlarla ilgili yine bir detay arkadaşlar var. O da kadük olma olarak karşıma çıkacak. Kadük olma.
Kadük olma nedir? Bir yasama döneminde sonuçlandırılamayan kanun tekliflerinin hükümsüz kalmasıdır arkadaşlar. Yasama dönemimiz, yasama konusunda zaten üzerinde duracağım arkadaşlar fazlasıyla. Yasama dönemi iki genel seçim arasındaki olağan süredir arkadaşlar. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerimiz Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte 5 yılda bir yapılır arkadaşlar. Yani kadük olma dediği zaman aslında bir yasama döneminde, yani 5 yılda sonuçlandırılamamış bir kanun teklifinin hükümsüz kalmasıdır arkadaşlar. Bu şekilde çıkar. Ancak şuraya da dikkat ediyorum. Genel kurulda oylama sonucunda arkadaşlar reddedilen bir kanun teklifi var ise bu kanun teklifi bir yıl geçmedikçe yeniden meclise gönderilemiyor. Bu çok farklı bir ifade. Kadük olma daha farklı bir ifade arkadaşlar. Evet. Kanunlarımızın teklif edilmesi, genel kurulda görüşülmesi bu şekildeydi arkadaşlar.